Bu kadar senedir, otuz beş senedir kürsü hayatım varsa, bu kadar sosyal hayatım varsa bu tehlikeyi büyük görüyorum. Türkiye'de iki tehlike var. Birisi bu diyalogçuluk tehlikesi, Yahudi Hristiyan cennete girecek ekolü. Onlara da reddiyede kitap yazdım. Birisi de efendim Şia'yı Ehl-i Beyt adı altında yutturma ve bütün mezhep, mezhepliyim deyip de, şimdi mezhepsizim diyeni kimse dinlemiyor. Hanefi mezhebiyim deyip de, Ehl-i Sünnet mezhebiyim deyip de saptırma. Selefi Vehhabi ekolüne ve karma karışık reformistlere, Abdü Afgani Mısır ekolüne karman çorman çorba yapılmış bir, zaten babası dedi, Mutezile'den, Caferiye'den, Şia'dan efendim topladı, kendi bir şey uydurdu diyor babası. Bu benim oğlum talebem diyor. Bana söyledi telefonda yani. Hasılı kelam biz bunları inceledik, inceledik, kesinen kanaat getirdik. E, bilenleriyle de bu işin konuştuk. Mazisi, cemazel evvelini de inceledik. Artık karar verdik, insanları uyaralım. Ama insanlar ona inanır, bana inanmaz. Bu benim sorunum değil canım. Herkes özgürdür, isteyen istediğine inanır. Ama biz diyoruz ki en azından bu konuşmalar zehirli ilaç gibi bir ilaç kılıfında, ilaç kılıfında içinde zehir var. Delilin ne? Delillerim şu. E sen bu ilacı yutanlardan birisin. Bunu dinleyenlerden, kitabını okuyanlardan. Öyleyse e, böyle bir durum olsa, şu ilaçta şu zehir var dese, bir haberlere çıksa ne oluyor herkes? Aman bir daha içmeyelim, inceleyelim bile. E şimdi bu senin bedeninin sağlığı bu kadar önemli de imanının sağlığı, dininin sağlığı, itikat sağlığın o kadar önemli değil mi ki? Bu kadar benim reddiyemi duyuyorsun da yok ya diyorsun, hoca taraflı diyorsun. Niye bir acaba ne diyor ya diye benim delilimi dinlemiyorsun? Bir de benim delilimi dinle. Oku bir Arifan dergisinde reddiyelerimi kaç seri. İnternette cübbeliahmet nokta t v'de eskileri var. Reddiyelerimizin bedava girebiliyor. Ondan sonra yirmi beş saatlik şey ya. beş lira sırf maliyetine adam şey yapmış. yirmi beş saatlik konuşma. Sırf para derdi güdülmemiş. Tek M P üçte. Dinle bakalım. Dinle benim delillerimi ona göre. İnanmıyorum sana. İnanma. Çünkü burada ben yokum zaten. Benim delillerim var. Sen delillerime inanmıyorsun. Bana değil. Delillerim ne? Ayet hadis. Artık ben kimseye bir şey diyecek halim kalmadı. Herkes kendi aklına havale ediyor.
Evet, e, radyolarını yeni açanlar için yine anonslayayım. Saatler şu an bir otuz altıyı gösteriyor ve canlı yayındayız. E, Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın evinden devam ediyoruz programımıza. Ankara'dan selamları var dinleyenlerimizin. İnternet vasıtasıyla dinliyoruz, takip ediyoruz. Müslümanlar da teknolojiyi sizin gibi kullanmalı demiş. Allah razı olsun diyor. Teknolojiden bahsetmişken telefondan da yirmi dört saat boyunca e, Ahmet Mahmut Ünlü hocamızın e, sohbetlerine ulaşabilirsiniz kıymetli dinleyenler. Bunun için sıfır beş yüz kırk altı üç yüz yetmiş yirmi yirmi tekrarlayayım. sıfır beş yüz kırk altı üç yüz yetmiş yirmi yirmiyi arayabilirsiniz. yirmi dört saat açık. E, telefonu açtığınız zaman zaten size yardımcı olacak operatör de var. E, hem haftalık sürekli değişen, güncellenen sohbetleri dinleyebiliyorsunuz. Ha, hemen belirtelim. Herkes kendi tarifesi üstünden bundan istifade ediyor.